Altın sahtekarlığına karşı yeni bir düzenleme için adım atıldı. Kuyumcularla darphane yetkilileri bir araya geldi ve çerçeve belirlendi. Amaç esnaf ve müşteriyi korumak.
Sahte altın gerçeğinden çok zor ayırt ediliyor. Alırken de satarken de yanılan olabiliyor. Mağduriyetlerin önüne geçmek amacıyla Darphane ve Kuyumcular Odası harekete geçti. Yeni bir düzenleme için taslak hazırlandı.
Bunu basan, satan ve alan cezai müeyyide ile karşılaşacak. Biliyorsunuz beş lira Türk lirası bile bassan bunun iki yıldan on iki yıla kadar hapisi var. Fakat darphanenin bastığı bu altın, sikke altınlarını taklit edenlere bir cezai müeyyideye uygulanamıyordu. Şimdi biz bunun önüne geçmiş olduk.
Taslağa göre taklit ve düşük ayarlı altın yapanlar ve satanlar yasal düzenlemeye tabi olacak. Kurallar altın yanında safir ve pırlanta gibi değerli taşlar için de geçerli olacak. Denetim internet sitelerini de kapsayacak.
Biz yazılım haline getireceğiz. Kimlere referans vereceğiz, kimlere okeyleyeceğiz. Üye olmayanlar burada satış yapamayacak. Dolayısıyla üye olanları biz denetleme imkanımız olacak.
Düzenlemenin en kısa sürede Darphane Genel Müdürlüğü'nce tamamlanması bekleniyor.